Son saniye gelecek şimdi, bekle.
Oğlum. Sizi zombi zannettim ya.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya ben fiş oynuyordum, beni getirdiniz ya.
Canıma buz değsin.
Sen zaten çıkmıyor ki fişten.
Doğru.
Bağımlı oldun oğlum sen fişe.
İşin yapımcısı olmuş eleman ya.
Beyler şimdi ne yapacağız bu bölümde?
Ne yapacağız?
Seni adam edeceğiz.
Tam tersi adaş döveceğiz, yürü.
Hadi.
Keşke ne, keşke. Oğlum vurma oğlum.
O videoyu bak silmediysem abi dur. Arda.
Oyundan çıktı.
Adaş gel şuraya.
Oğlum silme onu kanka, gel hani ben onu.
Hayır geldim mi öleceğim direkt.
Ay öyle.
Orospu çık.
Bak bak.
Apo yanımda. Apo'cum öldürmeyeceksin değil mi? Bir dakika Apo.
Gemide geçtim ben senin orospu geçsin. Ananı avradını sikeyim senin babaannen manyaktır.
Hayır.
Ha, gel gel şimdi öldür gel.
Ya videonun bak daha 5. dakikası küfür olmamalı ya.
Aa, ne oldu? Kudur bakayım şimdi.
Eşya gitti. Neyse tamam, ben Yusuf'un zaten eşyalarını zaten yeter bana.
<laughs>
Beyler biri beni şuradan çıkarttı.
Aa.
<laughs> Bura
Benim oyun adım neydi? Bonfire ha.
Eyvallah.
No problem, no problem.
Bütün eşyalarımı çaldık.
Harbiden.
Abi oyunu Adaş artık çalamaz, boş ver.
Vallahi gençler. Yeni bilgisayar aldım. Vallahi bir şükür olsun. Alacağım alacağım dedim.
Videonun 10 dakikası sapıttık ya.
Oğlum olsun. Apo'nun bu oyunu seviyorum. Sapıtıyor ve toparlıyor videoyu. Apo biraz...
Emin
Alacağım. Alamadım. Demir var, demir var. Dur amına koyayım.
Hayır. Apo ne etti?
Demir.
Tohumları alsanıza şey yapak.
Dur dur. Biz burada can çekişiyoruz dur. Adaş meşale.
Bol bol.
Adaş meşale.
Ben ne game mı level.
Adaş kapı getir, adaş kapı getir, adaş kapı getir, kapı getir.
Kapı getir.
Adaş. Ölüyorum.
Apo ne yaşıyor?
Ne kapısı ya?
Boğuluyorum.
Apo sen delisin. Bizim çıkışlarda yok burada. Sen çıkar.
Şimdi demir var mı orada bir yerde, herhangi bir yerde?
Ben demir topluyorum zaten öyle öyle.
Ha taş var burada.
Nasıl demir topluyorum ya? Biz daha önce oynadığımızda hiç demir bulamadık ya. Belirli bir süre.
Vallahi bulamadık lan.
Kanka benim şu an 5 tane demirim var.
Evet, suyun içinde mi arıyorsun?
Adaş demek.
Suyun içinde kazıyorum.
Tamam o zaman biz malız.
Öyle öyle.
Dün biz bayağı uğraştık.
Gerizekalı.
Apo'cum sen neredesin ya? Bir seni bir görebilsem.
Beni mi?
Neden? Kanka geziniyorum öyle.
Kapıları bir açalım. Apo'cum yok. Apo neredesin?
Şimdi <clears throat> bir şey soracağım.
Takılıyor ben.
Apo.
Hı.
Bu video kaç dakika gelirse The Forest videosu gelir.
Beni küfür ettim.
Ha. Ama bu kez evde kimse olmayacak. Sana bolca küfür izni vereceğim.
Yemin et.
Ama bir şartla ana baba <laughs> girmek yok.
Ama onsuz olmuyor ya. Ben ayak tırnağına söverek zevk al.
O videoyu ne olur silmemiş olayım ya. Bilgisayar değiştirdim gençler.
Kanka ben ayak tırnağına söverek zevk alamıyorum ama ya.
Apo bilgisayar değiştirdim yani.
İnşallah gitmemiştir zaten.
Gittiyse de ben onu bir şekilde bulurum.
Bu kanka.
Bu arada o büyük ihtimalle gitmiştir o video.
Adaş onu ben bulurum.
Adaş ne yapacaksın? Arkadan mı çıkartacaksın?
İnşallah.
Ben bir şekilde kaydetmişimdir onu. Sen merak etme.
Bu arada Keep Inventory açık mı?
Evet.
Sana kapalı.
Bana kapalıysa kanka çünkü şu an Creeper'la 1 vs 1 atıyorum da.
Aynen Apo'yu kapat.
Ağaç o zaman.
Apo'ya kapatayım mı Adaş?
Apo'yu kafadan kapatabilirsin.
Kanka madendeyim ama.
Aç aç.
Dalgayı.
Demir getireceğim size.
Gençler.
Lan keşke Menant oynasak ya.
Dur adaş ne vuruyorsun ne vuruyorsun bir dur.
Menant
Gençler artık bu arada kanal değişik videolar atmaya başlayacağım. Ne bileyim Forza, GTA 5, Valorant.
ya. Ya hepsi Amerikan oyunu. İnanmayın şuna ya. Editlemeye üşeniyor.
Çok üşeniyorum. Ama belki
Ya ben...
Ben editleyeyim diyorum. Atamıyor da.
artık adaş artık bahanem yok. Bunu biliyorum.
Kanka bahanesi olmaması nedeni şey. Bahane üretirse ben...
Ya üşeniyorum diyecek bu sefer de ya.
Ha?
Sen üşeniyorum bir şeyler dersin sen bulursun bana.
Apocuğum bir şey diyeceğim. Ben bunu desem adaş beni keser değil mi?
Hı.
Bahaneyi.
Ne?
Ya kanka ben adaştan önce ben keserim. Onu göze alıyorsan söyle.
Kanka çekeri de ekip yok işte. Ekip olsun. Bu arada aşağıdaki Discord sunucumuzu gelmeyi unutmayın bu arada. Yeni Discord sunucumuz.
Arkadaşlar
Ekip alım açık bu arada arkadaşlar.
Ekip alım açık. Apo.
gelirseniz benimle 1v1 yüzleşmek zorundasınız. Emin misiniz?
Niye lan? Nerede oğlum?
Ya Apo kendisini baba pro zannediyor da boşver. Takma.
O sırada adaş makro açarak Apo'yu yenmiştim. <laughs> Gelin.
Ben de speed bir iş yapabiliyorum ağlasın.
Adaş dikkat et.
Beyler, beyler, birazcık daha açın beyler.
Apo sana öyle bir
Demir damarı var. Demir damarı var. Birazcık daha açın diyelim.
Yemin et.
Demir damarı mı?
Vallahi. Bak. Dur açacağım.
Demir damarı ne oğlum? Sen neredesin?
Bebek de açacağım.
Neredesin?
Madendeyim, yarığa girdim.
Apo Kürdistan.
Aynen Kürdistan'a gittim ben.
Adaş bir yere çeker misin?
Aç aç. Aç kanka, önümde elmas da var.
Elmas var. Oğlum ben yukarıdayım.
Yok. Yok.
Niye vereyim hocam?
İkimiz de.
Cimri kupak.
Ben cimri aynen. Ya kafama gene su indi Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Apo sulardan çektiğine ya.
Biraz daha büyütüyorum alanı.
Tam büyüt büyüt kanka. Şu an alanı büyütünce benim çok işime geliyor.
Adaş büyüt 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 büyüt. Adaş bir tur daha.
Arkadaş alanı büyüttükçe benim fazla fazla işime geliyor çünkü demir var çok.
Bak tam önümde demir var.
Yetti mi?
Kaç tane demiriniz var? Beyler kaç tane demiriniz var?
Sıfır.
Benim sıfır var. Ben yukarıda alan büyütüyorum.
Ben de şurada bir şeyler yapıyorum. He? Apo kurtakladı beyler mikrofonu, yandık. He. Apo bana yazmışlar ki Cissa'da.
Hı.
Yani Cissa'ya attım yeni bilgisayarın fotoğrafını.
Hı.
Gacım olur musun?
Yürü gel bilgisayar aldım, video çek. Video çek. Bu kişiyi biz tanıyoruz Apo.
Aman koyayım.
Gerçekten tanıyoruz.
Ben de
Video çak. Video çak.
Kim diyebilir sence bunu?
Aa, koyun var.
hiç bilmiyorum Yusuf.
Meto.
Meto mu? Meto yarramayız.
Meto mu? Meto'nun sesi geldi mi var la sana yazacak?
Yazıyoruz. Arıyor da. Aradı da açmıyor. Aradı da okul.
Yalan bu arada. Yalan bu arada.
Aradan arıyor.
Apo niye vuruyorsun?
Ya canın da olsun, açlığın da olsun.
Ha vur Apo'cum.
Allah'ım bunlar saat kaç?
Apo o koyunu getirmemiz lazım.
Saat kaç olmuş? Yani ay.
Patlar orospu çocuğu. Orospu çocuğu creeper.
Apo?
Apo'cum.
Çağır please.
Çok ediyorum be. Oğlum onu niye kestin? Gerizekalı, o bizim yemek kaynağımızı salak.
Apo bu.
Mal.
Ne yaptı o?
Gitti koyunu kesti.
Adaş öldürüyor şimdi onu.
Önüme çıksın öldüreceğim.
Apo.
Hı.
Millet bana şey yazıyor bazen. İnstadan.
Hı.
Koyuyorum ya hesap.
Ne yazıyorlar adaş?
Hesabı aşağı koyuyorum ya.
Hı.
Apo nerede ya? Apo nerede? Discord.
Öldü, geberdi.
Sandıklar var ya Discord'da bizim.
Hı.
Onlar yazıyor.
Ben
Bir dakika Apo sen neredesin?
gezdim böyle kankacığım, ne oldu?
Apo'yu çağır diyor.
Bir iki tane demir versenize birkaç başarım alacağım.
Yani kılıç
Yani madem tatlı.
Hatta 4 tane bile başarım alacağım.
yapmazsa en adi orospu. Kılıç yapmazsa en adi orospu çocuğu.
Ne? Yok lan.
Bak video kaç dakika olmuş? 13.
Kılıç yap. Bak Apo kılıç yaparsam dediğinim.
Apocuğum biraz sakin olur musun?
Hah.
Tatlı dilli.
Niye?
Videonun 13 dakikası 13 küfür.
O dilini yiyorum.
Ya videonun yarısını kes.
5 dakika kalacak oğlum. <laughs> 15 dakika küfür etmedim.
Aa, o kadar fazla etmedim ya şimdi.
Bak sana editlerken izleteceğim videoyu, tamam mı bu?
Tamam.
Vur küfür.
Ama benim bugün erken uyumam lazım.
Doğal olarak da izlesin.
Ne?
Benim diyorum bugün erken uyumam lazım.
Ben yarın editleyeceğim yüksek ihtimalle geldikten sonra.
Bak gördün mü Apo?
Ha, oğlum ne yapayım, yarın okula gideceğim.
Apo. Bak Apo. Bak game modu bak.
Game mode'da lan. Game mode'a mı geçtin?
Bak Apo. Apo.
Ben tutturamıyorum lan. Aim sıfıra. Game mode geçti, game mode geçti, orospu çocuğu, orospu çocuğu, ananın amını sikeyim, ananın amını sikeyim, ananın amını sikeyim, ananın babaanneni sikeyim, babaannenin ayak tırnağını sikeyim.
Yavaş gel lan. Ama bak videoyu yayınlayamayacağım sayende. Sus gel lan. Allah'ta bak hiç dua duyulmamıştır inşallah. Duyulduysa da o sırada telif yemişim.
Bak tarlamı da bozmuş ya. İbne tarlamı da bozmuş.
Apo tarlayı bozma.
Amacım oydu zaten. Amacım oydu zaten.
Bu arada sizce beyler Apo ve Adaş
Tarladan ne istiyorsa.
Hı.
Apo adam değildir değil mi?
yeni sistem videosunu çekeyim mi?
Çekme. Çünkü hiçbir zaman yapmayacaksın öyle bir şey.
Adaş sen niye beni böyle küçültüyorsun? Belki yapayım.
Ha vlog çekebilirsin ama.
Odada değişiklikler var mı? Yok, aynı oda.
Ve PC değiştirdim. Birkaç bir şey al, led med bir şeyler yap işte ya.
Oğlum net var zaten.
Doğal olarak 1, 2, 3, 4. Bir ara da şey mi oynasak la?
Ha?
Ve Skyblock.
Allah! Beyler yardım. Beyler çok acil.
Biliyorum yardım öldüm.
Apo. Araç çabuk Apo benim yanıma tepe.
Yok.
Çabuk. Yeniden doğmuyor. Mükemmel bir maden bulduk.
TP yok.
TP'lemiyor ki.
Çabuk bak.
TP.
Bir kere hakkımız olsun.
TP yok.
Çabuk.
TP yok.
Red off.
Benim yanıma çabuk.
TP'ledim ama.
Geldim Apo.
Oğlum bu güzel maden mi? Warden var burada.
Heh, Apo'yu yanıma götür.
O Warden yok orada, hoş değil ya.
Yanıma. Apo'yu götür. Benim Apo'yu yanına tepe. Beni Apo'nun oraya çek. Acil.
Demir kazmam yok ki.
Selamünaleyküm.
1, 2.
Sen demir kazma ne istiyorsun?
Ya benim taşım yok.
Al.
Aa, fırın varmış. Dur dur.
Ya Şapşik niye taşın yok senin ya?
Çapçık benim.
Şunları bekle.
Hacı bende de var lan, ben de attım.
F3H 3.
1, 2.
Elmasla bakışıyorum ya.
Elmas nerede? Dur geliyorum.
Çok uzağımızda.
Apo.
Alan istiyorsanız açalım birazdan.
Bir tane odun var mı?
Çok çok uzakta kanka.
Bir tane odun var mı? Bir tane odun var mı?
İki, bakayım. Yok. Ama çubuk var.
Çubuk var.
Çubuk istersen veririm.
Var. Vallahi getir. Bunların hepsini ısıtmayacağım bu arada.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Adaş.
Ha. Bir an Apo öldürdü zannettim.
Heh. Apocuğum ver. Apo ver. Tamam.
Bana demir memir bir şeyler getireceksiniz inşallah.
Ha yok.
Elmas getireceğim sana gel.
Çok uzakta kanka ya.
Yürü elmasa gidiyoruz Apo. Allah ne verdiyse.
Çok çok çok. Ona hani şu seviyede hiç ulaşamıyoruz kanka.
Apo sen neredesin?
Ya taş eşya diyorum. Demir eşyaların hepsini yaptınız mı siz?
Yok.
Apo neredesin?
Demir eşyaların hepsini yapın ya.
Geziniyor mu?
Apo sen bana lazımsın. Nereye gittin?
Tamam ben seni elması götürürüm.
Sen nerede oğlum neredesin?
Come with me.
Apo X-ray açmış. Ondan şeye bakıyor etrafa.
Hadi götür elmasa gidiyoruz yürü. Elmas nerede?
Apo X-ray var mı?
Gör gözünü.
Dur. Apocuğum dur. Apo dur. Öyle. Bütün eşyalar bende oğlum dur.
Bizde yün de yoktur. Yün de yoktur bizde.
Bende var.
Adaş bro Apo. İşinden beni oraya.
What's going on bro? What's going on?
Dur Apo dur. Demir eşyalar yapacağız. Durma lan.
Ha tamam okey.
Pişirsin. Dur şunu vurma.
Doğal olarak da ibnesi.
Klasik Apo yürü.
Çapa. Lan. Apo sen hala nasıl yanıyorsun?
<laughs>
Apo yanıyor mu lan yani?
Oğlum meslek sırrı kardeşim.
X'de.
X-ray ile yanmanın ne alakası var?
Helal Apo. Helal Apo.
Oha amatistlere bak.
Ne yapıyor oğlum bu eleman?
Hepsi en olgun, en olgun seviyesinde. Oha.
Ama X'lere gitti.
4. Bu arada videoya söylüyorum, Wolf Team oynayacak arkadaş istiyorum.
Cidden bir Apo oynanır.
Arkadaşlar bunda Warp Team girerseniz ruh sağlığınız bozulur.
İnanmayın bu arada, bunlar dolandırıcı. Bunlar kümes bank.
Çiftlik bank değil miydi o ya?
Ay.
Kümes değil miydi ya?
Çiftlikti çiftlik.
Ben niye kümes değil? Oha oğlum bu ne?
Elması bir kıtım kaldı. Vallahi bir kıtım kaldı elması gördüm.
Oğlum
Ay, şey açayım mı? Alan genişleteyim mi?
Adaş Allah'ın adını verdim, genişletmen lazım.
arkadaş sen tik speed'i kaç yaptın?
Şu an elmasla bakışıyorum.
Başka ne yapabilirim? Şunu ver.
Aha elması aldım. Apo bulsan elmasa sağ ol. Bir tane.
Canım benim tabii ki de senin için elmasla feda olsun.
Bir tane elmas.
Ya şapşik ne diyor bu ya?
X-ray açma var mı bu arada?
Yok.
Hayır.
Niye ya?
Ya başarım niye geldi ya? Gözükmeyecekti. Sizde gömecektim ya.
Ne aldın lan?
Para. Tamam.
Bir dakika bakmam lazım. Elmas burası var. Yok.
Arkadaş kanka ben sana bir tane hediye getirmek üzereyim, tamam mı?
Ya bu şimdi sahte şey getirir.
Oh.
Apocuğum rengini belirleyebiliyoruz mu?
Kanka rengini belirleyemiyorsun ya.
Oğlum sen nasıl yanıyorsun ya?
Bekle ben bir söyleyeyim ya.
Ben öldüm beyler. Selamünaleyküm.
Arkadaş şimdi kanka
Oh. Oh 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 oh. Hepsini ver hepsini. Oha elmas da attı. Oğlum o elmasları ver lan.
Ah bozdu bozdu bir tane var.
oğlum alan çok gelişiyor ya.
Alan çok mu geniş?
Ben bir yemek bulmaya gidiyorum.
İnekleri öldürmeyin.
Aha inek var. Adaş inek, adaş inek var burada.
Beyler onu da siz yapın. Ben şimdi şey yapacağım. Aldık. Şuradan nokta.
Alanı biraz temizleyelim.
Apo maceraya çıktı.
Yatarım anacığım. Tamam.
Adaş iki tane var. Yetişmen lazım. 3.
Doğal olarak da ibneyim. Gelmeyeceğim ki.
Adaş şunları
Neden biliyor musun? Doğal olarak da ibneyim. Evet. Ben ne yaptım sizce? Bot ne demek? Bot.
al.
Arkadaşlar ki
Ne?
Hayır hayır. Creeper. Bomba kılata. Bomba kılata.
bomba kıraathane. Bomba kıraathane olmuyor mu?
Adaş tavuk mavuk getiriyorum nereden?
Tavuk mavuk mu? Yer yok ki.
Çabuk yer yap, getiriyorum işte. Getiremem öleceğim. Getiremem öleceğim.
Ya arkadaş bomba kılata ya. Oğlum sabah niye olmuyor ya?
Apo sen çıkıyor mu?
Yo niye?
Ne?
Yatıyorum dedi.
Yo.
Bana buğday lazım.
Kim yatıyor?
Ben yarın okula gitmeyeceğim ben.
Ya lan?
Canım istemiyor. Yarın fen var.
Kürt.
Fen ödevi. Fen ödevi.
Abi
Yani başka bir nedene mi ihtiyacım var?
Bak. Okul okumak güzel.
Amına koyayım benim hocam abisi
Apo için değildir.
Adaş bana yer yapar mısın?
anlatmıyor ki.
Ne yeri?
Tavuk mavuk getiriyorum bak.
Arkadaşlar sınırsız yemek kaynağı yapıyorum, salın beni, tamam mı?
Ben... Evet, Apo acaba bugün hangi bug'ı kullanacak?
Uçum gel.
Ya bunu ekiyor, kırıyorsunuz, kırıyorsunuz, sonra ekmiyorsunuz ya.
Gel. Adaş. Çok yer yapman lazım. Please.
Bak ya, her şeyi benden istiyorlar ya. Bir madene gittiler.
Oğlum bak onu öldür de beni sen öldür lan. IQ mu lan? IQ mu? IQ mu? Ya tavuk seni kesmem lazım. Bir tane tavuk yok.
Hayır. Hayır örümcek abi, hayır lütfen abi. Abi hayır abi. Abi benim çocuklarım var abi.
Oğlum bunun ikincisi nerede?
Onun kayınbabası var, sakın.
Ben nasıl buradan kurtulacağım oğlum?
Yeah.
Envanterimde taşı kıracak eşya da yok.
Adaşım, I am bro please. O da and you.
Ay, oğlum senin o İngilizceni de matematiğini de I am bro please.
I am Groot.
I am good time, thank you. Adaş bak.
I am good as.
Adaş yer yap bak sana evcil hayvan getirdim.
Neler benim yayın açık mı?
Aksolatl hariç benim evcil hayvanım yoktur.
Yer yap yer çabuk.
Ev yapmaya giderken ben. Ya ne güzel. Ben zaten çok salak.
Gel koçum ben.
Apo. Apo ben sana yapabilir miyim onu? Ya ben niye gösterdim buna? O kafamı ya.
<laughs>
Gülüşünüz. Allah. Adaş getir adaş.
Geliyoruz oğlum. Zor şartlarda geliyor.
Yusuf ben elimle betonu kırmak zorundayım. Sen ne diyorsun ya?
Hey?
Adaş videodan sonra TP şeyine girelim mi?
<laughs>
Sunucusuna.
Dur sen yer yap.
Gelsene buraya.
Geliyor. Yönlendir beni.
Adaş zıplıyorum. Ha, arkandayım. Yanlış yoldasın.
Vurma vurma dur. Aç.
Emmi yanlış yoldasın emmi.
Adaş vurma bak. Gel koçum ben.
Allah belanı versin zombi gibi olan ananı sikeyim ya.
Apo.
Di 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 di.
Bizim olan gel şöyle. Adaş kapat. Adaş.
Kapatamam şu an.
Biliyor.
Ada çıkma çıkma çıkma. Salak mısın, çıkma.
Çıkmıyorum. Kapat. Heh. Bunlar işi pişirsin. Heh. Bunlar işi pişirsin beni böyle.
Ada. Ha. Oğlum iyi kişiye atlamadınız lan.
Apo ne yapıyorsun?
Ne?
Apo şımarma. Adaş ben tarlayı topluyorum.
Şımarma mı?
Ben tarlayı topluyorum. Bana bırak.
Nereye konu? Apo. Apo öldür adaş. Apo için tarlamı bozuyor.
Apo sen niye böyle yapıyorsun?
Apo da topluyor da ekinlerimin yerini bozuyor. La bu ne? Bak şimdi buradaki tavuğu da öldürür, bak bak bak.
Tavuk, oğlum tavuk getir lan. Tavuk lazım.
Tum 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 tum.
Tavuk.
Apo ben neredeyim?
Beyler bir şey soracağım. Sizce bu video küfürlerden dolayı YouTube'dan kaldırılmaz. Apo bak dur.
Blurlamayacağım mı?
Ay oğlum blurlasana bir Apo'nun küfürleri YouTube'a gidiyor.
<laughs>
Bir tane canlı yayın vardı Apo'yla aday. Sen
Ya sizin yapacağınız tarlaya ben ya. Lanet olsun size.
ben yapıyorum bak. Apo Apo'muş.
Apo tarlanın içinden geçti oğlum.
Tarlaya tecavüz et.
Apo'cum canım arkadaşım. Canım arkadaşım.
Yapsam ne olacak ha? Ben şimdi gideceğim, oradaki tavuk da yok. Bak.
<laughs> Tavuğu kesin.
Tavuk yok. Tavuk yok.
İnekleri kesiyor bak.
Abi rezil olman ya.
Hacı bunları en başa koymam lazım benim.
İnekleri kesiyorum ha.
Kesme oğlum.
Bekledim. Aa kesti lan, harbi kesti.
Niye kesiyorum? Hayır. İnek düşmanlık mı?
Kesmiş mi?
Yok. Kesmemiş.
Hepsini değil, hepsini değil. Bir tane kestim ya, ayıp.
Ya keserse yapacağımı düşünsün yani bir zahmet.
Yapacağım.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Bu arada çok fena bir şey yaparım.
Bak.
En fazla bana.
Bir saniye ben bir öldüreyim hemen o zaman.
Bak torunum bak benim.
Waterbucker.
Ya benim torunum büyümesi lazım. Torun besliyorum.
Torun, torun mu?
Adaş 2v2 oynayalım mı ya? Pardon, sizde yoktu değil mi premium?
Evet.
Arkadaş laf sorma soru durma. Sana var ya.
Oğlum adam sadece parasıyla övünen bir de amına koyayım.
Ah.
İlk kadar bilgisi var. Aa, oha X-ray lan. <laughs>
Tamam beyler, burada videoyu bitirelim.
<laughs>
30 dakika olmuş.
Oğlum zaten yarısını keseceğim.
30 dakika mı? Ne ara 30 dakika oldu ya?
Allah 30 dakika olmuş. Gençler sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Yusuf yarısını zaten keseceğim.
Yalan sevmiyorum.
Olsun. Kurtarabildiğim kadar.
Daha bir sevmiyor bu arada, inanmayın.
Görüşürüz. Allah'a emanet.